Merhaba arkadaşlar. Burada Yavuz Emre'nin oyuncakları var. Bebeklik oyuncakları. Hani bunları aldığımızda hep beraber açmıştık. Birlikte kurmuştuk. Hatta bazılarını açarken bizimle beraber Yusuf da vardı. Hatta Yavuz Emre daha doğmamıştı. Küçücüktü. Beşiğini bile beraber kurmuştuk. Sonra bu minik minnoş doğdu. Bakın büyüdü, kocaman oldu. Havuç bile yiyor artık. Havucunu eline almış. İki elinde de havuç var. Bir de elma seviyor. Elma. Elma de bakayım anneciğim. Elma. Yavuz Emre elmaya ne diyor biliyor musunuz? E. E. Elma diyor. Buzdolabının önüne gidiyor. E. E diyor. Annesine elma yemek istediğini söylüyor. Arkadaşlar şimdi biz bunları buraya niye getirdik biliyor musunuz? Niye getirdik bunları buraya biz anneciğim?
Bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun? Çünkü artık bizim bebeğimiz büyüdü. Bunları kutularına koymalıyız. Yani bunları kaldıracağız artık. Yeni oyuncaklara yer açmalıyız. Arkadaşlar bakar mısınız? Yavuz Emre'yi şöyle şunun önüne koy bak. Aa, kedi de geldi. Kedi de geldi buraya. Bak Yavuz Emre şunun önüne bir gel bakalım, boyunu gösterelim. Fatih Selim getirsene onu. Babası sen getir istersen.
Gel bakalım Yavuz Emre, gel.
Yavuz Emre gel bir bakayım şöyle dur.
Bak, gel.
Boyun ne kadar uzun olmuş. Sen bebekken bununla çok rahat oynuyordun. Artık büyüdün, kocaman oldun.
Kocaman abi oldu.
Bu masa sana küçük geliyor.
Baksana annesi, kocaman abi oldu.
Aktivite masası arkadaşlar. Biliyor musunuz hani Yavuz Emre bununla oynamaya çalışırken pat diye yerlere yuvarlanıyordu. Masa böyle bir düşüyordu. Yavuz Emre yerlerde yuvarlanıyordu. Çok komikti. Hatırlıyor musun Fatih Selim?
Hatırlıyorum.
Yavuz Emre sürekli düşüyordu hani. <laughs> Bir de buna tutunarak yürümeyi öğrenmesi gerekiyordu. Ama Yavuz Emre o kadar aceleciydi ki <laughs> ayak çıktı. Buna hiç ihtiyaç duymadan yürüdü bir anda. 10 aylıkken yürüdü çocuklar. Yavuz Emre küçücüktü yürüdüğünde. Evet, şimdi diğer ayağını da çıkartıyor. Onun kutusu bak şurada. Onun içerisine koyalım. Arkadaşlar biz bu oyuncakları topluyoruz. Hepsini kutularına koyacağız. Ondan sonra bunları başka çocuklara göndereceğiz. Başka çocuklar oynasın, başka bebekler mutlu olsun, değil mi?
Evet.
Yavuz Emre çok mutlu oldu. Çok güzel vakit geçirdi. Şimdi bunun içerisinde bakın biz etiketlerini bile yapıştırmamıştık.
Çıkaramadın babacığım.
Bakın şurada böyle bir sürü etiketi var. Bunları bile kullanmadık. Fırsat olmadı kullanmaya. Yani o kadar yeni ki bu oyuncak.
Hiçbir parçasını yıpratmamışız.
Yıpratmadık.
Arkadaşlar şimdi bunları bir böyle koyarken düzgün koyalım da yeni giden çocuk için kolay olsun kurulumu, değil mi?
Güzel. Evet.
Peki bunun bir de topu vardı Yavuz Emre. Topunu bulmalıyız. Biraz önce topunu ben bulmuştum.
Kedi oynuyordu.
Nereye attın acaba?
Kedi oynuyordu, kedi.
Hani topu? Yeşil bir top var. Bulsana bakalım topunu. Bunları böyle söküyoruz arkadaşlar. Bakın hepsini güzelce çıkartıyoruz. Kutusu bile yeni. Bakın saklamıştık kutusunu. Hiçbir şey olmadı. Onları şimdi içine koyacağız. Arkadaşlar Yavuz Emre yanlışlıkla havucunu da içine atmasın sakın. Ha? Yapar mı yapar.
Havuz demeyecek arkadaşlar.
Havucu da atar içine belki. Sakın atma. <laughs> Ayaklarını aldı gidiyor şimdi. Oyuncakların artık gidiyor Yavuz Emre. Aa, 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 aa.
Ya da
Fatih Selim'e bakın, kutunun içine girdi. Kedi gibi aynı. Sen ne yapıyorsun orada ya? Çıksana oradan, gıdı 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 yap Yavuz Emre abine. Hadi gıdı gıdı yap Yavuz Emre abine.
kim var orada?
Kim var orada? Yavuz Emre var orada. Arkadaşlar şimdi parçalar da eksik olmasın. Bütün parçaları koyalım, tamam mı?
Ben geliyorum.
<laughs> Kedi de geldi. Gel gel Pamuk gel. Pis, pis. Aa, Fatih Selim o da giriyor. Arkadan o da giriyor. <laughs> Bana da yer bırak abicim diyor. Açsana ona da yer, o da girsin. Yavuz Emre de girmek istiyor. Ne yapacağız? Hoppala. Bir kutuya 3 kişi sığar mı? Hayır, sığmaz.
<laughs> Baba.
Çık bakalım şimdi kedicik girsin. Fatih Selim şimdi sen çık, biraz da kedicik girsin. Bak sabırsızlanıyor girmek için. Hadi sen de sıra. Hadi kedicik. Pamuk sıra sende.
Ay sıra Yavuz.
Aa, sıra Yavuz Emre'de mi? Yavuz Emre sen girmek ister misin? Ah, şimdi de Yavuz Emre girdi arkadaşlar.
Ben de çıkarıyorum bunları bu arada.
Ah, kedi de kutunun üstüne çıktı. <laughs> Bakın Yavuz Emre kutudan çıkıyor. Durmak istemedi bile. Hemen dedi ki çıkayım kediciye yer açayım dedi. Bak bir de bunu sürmek ister misin Yavuz Emre? Aa, şimdi de kedicik girdi içeri. Çocuklar bakın minnoş kedi kutunun içine girdi. Gel buraya gel gel. <laughs> Çocuklar yürütecimiz, hop hopumuz ve aktivite masamız gidiyor artık.
Hadi ben gidiyorum.
Ah. Biraz da ver Yavuz Emre sürsün, ver biraz da. Yavuz Emre de sürsün. Anneciğim al sen de sür hadi. Al anneciğim, sıra sende.
Evet, verecek kardeşine abisi şimdi. Ver bakalım Fatih Selim ona. Ah, yine vermedi. Yavuz Emre de gitti zaten. Yavuz Emre de sürüyor çocuklar, bakın. Şimdi de sıra onda. Ama onun sürmesi biraz enteresan değil mi? Bakın nasıl kullanıyor. <laughs> Yandan yandan. Evet. <laughs> Bu taraftan gel.
Elim var.
Bu taraftan gel. Bu taraftan yol kapalı. Fatih Selim kapatmış kapıları. <laughs> Abicim çekilsene, ben sana öyle yapmamıştım ama. Sen ne güzel sürmüştün. Benim de yolumu açar mısın lütfen? Ya gider misin?
Neresi?
Gel annem sen buradan sür annem sen.
Hadi gel.
Gel buradan sür sen. Hadi git anneciğim sen.
Geçebilirsin.
Gidiyor benim oğlum bak. Düt düt düt.
Bir elinde havucu var.
Düt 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 düt. Düt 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 düt. Öyle dedi, düt düt dedi. Şimdi bitti mi bunun açılımı?
Evet, bitti.
Koyalım mı kutunun içerisine? Önce şunları bunun içine koyalım. Şöyle parçaları, minik parçaları arkadaşlar. Pillerini de çıkartalım mı? İçinde pil varsa şey olur. Akmasın sonra.
Aa!
Ay ay, burada kim var? Yolu tıkamışım ben. Ay geçemiyor. Yolu açalım, trafiği açalım. Fatih Selim gidiyor. Geliyor geliyor geliyor, Fatih Selim geliyor. Oley. Ve durdu. Yavuz Emre de kutuya girmeye çalışıyor şu anda. Ya.
Abinle beraber siz niye bu kadar kutucusunuz babacığım ya?
Sıra bende.
Ne?
Arkadaşlar şimdi bütün parçaları şunun içerisine
Kedi.
Aa, Yavuz Emre'ye bakın.
dolduralım. Top da burada. Yavuz Emre kutuyu bozuyorsun ama yapma. Top burada arkadaşlar. Fatih Selim o ufak parçaları da al. Sarıyla kırmızı parçayı getir anneciğim. O 3 parçaydı. Onun diğeri nerede acaba? Diğer parçasını da bul anneciğim. Öyle atmasana, kaybolacak.
Bak şurada.
Ya.
Anneciğim atma. Bir dakika, 2.
Basket.
Üçüncüsü nerede? Üçüncü parçası da olmalıydı onun.
Nasıl parçaydı?
Bir parçası daha vardı. Şunlardan bir tane daha var. Şu ön kısmına takılacak. Dur bakayım.
Yuvarlak. Bak şurada.
Top o. Hayır o değil. Bak şu parça 1, 2, 3 olacak.
Tamam. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu.
Evet. Bir tane daha olacak.
Bu yeşil top değil miydi?
Hayır o top değil tabii ki. Onun bir parçası daha vardı.
Yuvarlak. Şurada.
Nerede acaba? Heh, tamam bulduk. Eksik parça olmasın değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ayakları da koyalım.
Bu da burada.
Sonra kutusunun içerisinde hepsini yerleştirelim arkadaşlar. Götürme anneciğim.
Kedi de girmiş. Kediyi de mi göndereceğiz?
İçinde etiketleri vardı. Etiketleri şurada yukarıda.
Hadi ben getiriyorum.
Şurada.
Şu yukarıda da var daha.
Hı hı.
Ben getiriyorum.
O da mı ona ait? Başka bir şeyin olabilir mi o? Oyuncak da olabilir o.
Değil bunlar.
O bunun etiketi değil galiba.
Hı hı.
Bu başka bir şeyin etiketi de olabilir.
Bakın ben getiriyorum.
Şimdi kutuyu yerleştiriyoruz çocuklar. İşte böyle. Bakın içine girdi. Şimdi de ayakları koyacağız. Güzelce yerleştireceğiz. Sonra da bantlayacağız. Kaldıracağız, göndereceğiz. Ama böyle sığmadı sanki bu. Olmadı gibi.
Bir bakalım.
Yeniden mi yerleştirsek? Nasıl olacak?
Bu iş biraz karışık arkadaşlar. Bir öyle bir böyle koydun ama oldu mu?
Evet.
Heh, oldu oldu, yaşasın. Hayır, olmadı mı yoksa?
Oldu.
Oldu mu? Tamam. Arkadaşlar bakın. Böyle kocaman kutumuz hazır. Bantlayacağız onu. Ondan sonra da göndereceğiz yeni bebişe. Şimdi diğerini. Hangisini kaldıralım şimdi?
Ya bakın.
Heh.
Yamulmasın diye böyle yapıyorum.
Yürüteci kaldıralım.
Evet ya. Neyi kaldıralım şimdi?
Aa!
Yürüteci kaldıralım.
Yürüteci mi? Hop hopu mu?
Hayır, yürüteci.
Yürüteci mi? Tamam.
Ah!
Yürüteci getiriyorum.
Çok yoruyor bu beni.
Yürüteci getiriyorum.
Anne bu beni çok yoruyor.
Düt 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 düt.
Gelsin.
Geldi. Bak.
Anne bu beni çok yoruyor.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Ben bunu kaldırmaya çalışıyorum.
Sen oradan çekilsene.
Ben bunu kaldırmaya çalışıyorum.
<laughs> Ama kutuyu bozuyorsun Yavuz Emre sen.
Ben
Arkadaşlar bunu da kaldırıyoruz. Onun kutusu da şurada bakın. O da yeni bir kutu. Hiç bozulmamış. Sapasağlam duruyor.
Yavuz Emre'yi lütfen.
Yavuz Emre Hop Hop'un kutusunu biraz sonra mahvedecek.
Ver.
Biraz sonra pert edecek. Arkadaşlar ya ne yapsak da bu çocuğu buradan kaldırsak. Kedicik bir şeyler yap. Hadi Yavuz Emre'yi çağır. Dikkatini dağıtmalısın.
Ama ben bunu dağıtmaya yardım ediyorum babama.
Yardım lazım bize, yardım.
Artık yapamaz.
Heh, artık yapamaz. Fatih Selim çok güzel bir şekilde önlem almış arkadaşlar. Kedicik bak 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 oradan açmaya çalışıyor oyuncağı. Biz topladık, o açmaya çalışıyor. Olmaz ki böyle. Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? Seni şaşkın seni. Seni şaşkın seni. Git bakayım. Sonunda başa çıkamadık. Kutuyu kaldırmaya karar verdik. Fatih Selim olmaz anneciğim, kırılır anneciğim. Masanın üstüne kaldır da kardeşin onu almasın. Masanın üstüne kaldır, sakla annem hadi.
Ben getireyim.
Nereye götürüyorsun ya? <laughs> Yavuz Emre sonunda kurtulduk yani. Kutuya basa basa bir hal olmuştun. Bak bu da kim bilir ne yaptı yukarılarda, yaramazlık yaptı. Şimdi de buraya geldi, bakıyor bakalım yaramazlık bir şey var mı diye.
Bana yardım etmeye geldi o.
Evet, şimdi de bu oyuncağımızı kutuya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın onu da yerine yerleştirdikten sonra çok daha büyük olana geliyor sıra. Bu hop hopu kaldıracağız. Sonra da bitmiş olacak işimiz. Yavuz Emre sen nereye gidiyorsun? Koşma kedinin peşinden, yavaş biraz. Çocuklar bakın. Yürütecimizi de kutusuna yerleştirdik. Yavuz Emre parçaları kalmasın anneciğim. Güzelce babana ver hepsini. Hiç eksik parçası kalmasın.
Kondu bak.
Sığdı mı içine?
Hı hı.
He, tekerlekleri de kenarlardan yerleştirelim. Ay sığmayacak mı yoksa tekerlekler?
Sığdı sığdı.
Yavuz Emre.
İki tane mi tekerleği vardı?
Bir tane direksiyonu da var.
Direksiyonumuzu da koyalım. Sonra kullanım kılavuzlarını da koyalım. Her şey tamam. Eksiksiz, tertemiz, yepyeni. Mağazadan almış gibi temiz. Tertemiz kullandı benim oğlum bunu. Hiç bozmadı. Yeni gibi değil mi anneciğim?
Evet.
Çok güzel.
Güzelce bantlayalım, kaldıralım. İkincisi de hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi sıra şu kocaman hop hopta. Şu kocaman hop hopu da yapalım. İşlem bitsin.
Evet, bunu
Getir bakalım kutuyu Fatih Selim. Hop hop'un işi biraz uzun sürecek galiba.
Bakar mısın? Kırmızı kırmızı naylonu gözüne tutuyor. Renkli görüyor etrafı.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Gözlük yaptı.
Seni şaşkın seni. Fatih Selim geliyor. Kutuya girmiş çocuklar. Fatih Selim'e bakın. <laughs> Kutu geliyor. Yürüyen kutu. Yürüyen kutu. <laughs> Fatih Selim önünde Yavuz Emre var. Dikkat. <laughs> Yavaş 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 dikkatli gel. Kenardan kenardan. Evet. Gel gel gel. Önünde babam var şimdi. Çıkar. Tamam bitti. Buraya kadar. Yolculuk sona erdi. Kutumuz da geldiğine göre sökme işlemine başlayabiliriz.
Evet.
Hop hopumuzun da toplanma işlemi tamam. Yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir kutusu var onun. Bu kutunun içerisine yerleştiriyoruz. Onu da kaldıracağız.
Ve birisini bulacağız.
Evet, küçük tatlı sevimli bir bebek için kutulanıyor şu anda arkadaşlar.
Ver bakalım babacığım onu da.
Şöyle içine yerleştiriyoruz onun parçalarını da. Evet, böyle.
Yavuz Emre sen yeni
Ya Yavuz
Yavuz
çıktı.
Emre.
Al kardeşini babacığım, al
Emre.
Hadi sen in şuradan bakayım.
kardeşini, al kardeşini.
Hadi hadi hadi.
Hoppa Yavuz Emre'ye. Hoppa Yavuz Emre düştü. Bakalım sığacak mı? İçine sığacak mı arkadaşlar? Biraz zor mu olacak? Ha şöyle bak. Evet evet, sığdı sığdı, yaşasın. Oldu sanırım bu iş, tamam. Kenarına da şöyle bir parça koymuşlar. Heh, sağlam dursun diye. Şurada da ufak diğer şeyleri var, malzemeleri var. Az parçası kaldı.
Bu da oturma yeri.
Evet. Evet. Onu da içine koyuyoruz.
Şunlar var.
Sonra da ay o da müzik çalıyordu. Onun pillerini de çıkarttık değil mi?
Çıkarttık.
Hepsinin pilleri çıktı. Oyuncakları da koyalım içine.
Şunu oyuncakları.
Evet. Tamam. Arkadaşlar Fatih Selim kapatıyor. Ay Yavuz Emre kapatıyor. Ben bu çocukların isimlerini karıştırıyorum ya. Yavuz Emre'ye Fatih Selim, Fatih Selim'e Yavuz Emre. Ne olacak böyle?
Ya.
Kağıdı vardı arkasında, onu da koy.
Nerede?
Yanında bak.
Şu.
Fatih Selim'in elindeki de ona mı ait acaba?
Herhalde.
Evet.
Ona da bak bakalım. Ve tamam arkadaşlar, bütün oyuncakları kutuladık, yerleştirdik. Gördüğünüz gibi benim oğullarım paylaşmayı seviyorlar çocuklar.
Evet. Bant getir gel babacığım.
Şöyle bir bay bay yapalım, sonra bantlarız.
Hadi.
Hepinize sevgiler, selamlar
Arkadaşlar bay bay.
Selamlar gönderiyoruz.
gönderiyoruz.
Oyuncaklar toparlandı.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz çocuklar.